Bismillahirrahmanirrahim. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Tebrik ediyoruz. <clears throat> Allah cümlemizi feyzine, feyzine nail eylesin. Tekrar tekrar sıhhat afiyetlerle aynı günlere gelmeyi nasip etsin inşallah. Bu mübarek ayda Kur'an, çokça Kur'an-ı Kerim okumalı. Fakir fukaraya yardımda bulunmalı. <clears throat> Yani hasıl gelen bu mübarek günleri fırsat bulmalı. Çok şeyler hayır hasenat yapmalı. Cenab-ı Hak milletimize, ülkemize huzur ve selamet versin. Bu hastalıktan bizi halas eylesin. Tuttuğumuz oruçları, <clears throat> yapmış olduğumuz hayır hasenatları dergâh Hazretlerinde kabul eder eylesin. Cenab-ı Hak bu hizmetlere yardım edenlere feyiz versin, bereket versin, huzur versin, hayırlı ömürler versin. Ne muratları varsa versin. Cenab-ı Hak cümlemizi huzurla huzurla bayramlara kavuşmayı nasip eylesin.
ismailağa nokta net. Yolumuz sohbet.